Şimdi biraz özel veya kapısından bahsetmek istiyorum. Yani bu kapıdan daha önce bahsettik. Bu bir temel kapı değil. Yani şöyle artının etrafına şöyle bir yuvarlak şeklinde gösteriliyor. Bu artıyla yuvarlağın göstermesinin bir nedeni de özel veyanın, dışlayan veya diye de söyledik daha önce. Bu X O R kapısının toplama amacıyla çok kullanılması. Bunu daha sonra göreceğiz toplayıcı tasarlarken. Bu kapı toplama amacıyla çok kullanılıyor. Asıl önemli olan, daha önce vurgulamayı unuttum ve biraz önce de bir arkadaşımız şeyi de söyledi. Hani şurada şöyle bir şey çıktı ya, şöyle bir şey gördü. Dedi ki ya işte bu zaten bunların V'sini alıyorsun. Sonra da bunları V'ye alıyorsun. Aslında şu kısım, yani şu kısım X O R kapısı değil mi? Evet öyle. Yani burası formül olarak şurası A X O R B. Ama biz bunu temel kapılarla yapmak istediğimiz için az önce hani bunun X O R olmasının bir önemi yok. Yani bunu bu şekilde de çizebilirsin eğer elinde varsa. Genelde yalnız e, özel veya kapısını yapmak zordur. Yani normal temel kapılar gibi değildir. Şimdi biz ondan biraz üstüne duralım, bahsedelim istiyorum. Özel veya kapısından. Şimdi burada gördüğünüz gibi formülü şudur. X, Y'nin değili, X'in değili Y. Böyle bir şey görüyorsanız bir böyle işlevinde bu sadeleşmez. Hani bu sadeleşir mi diye aramayın, bu sadeleşmez. Aynı şekilde bunun değili, bunun değilini alırsanız o da X N O R'dur o. Şöyle gösterilir. Onun da formülü, bunun değilini aldığınızda X, Y veya X'in değili Y'nin değili çıkar. Yani bu şekilde çıkar. Tamam. Bunun formülü A ile B giriyorsa çıkışı sıfır, bir, bir, sıfır. Niye buna dışlayan veya deniyor? Neden dış, neyi dışlıyor bu? Bu aynı olan girişleri dışlıyor. Farklı olan girişleri birliyor dışarı. Yani eğer diyorsan ki ben farklı olanları alacağım. İki şey farklıysa bir versin, aynıysa sıfır versin diyorsa aynı olanları dışlıyor, farklı olanları geçiriyor diye düşünebilirsiniz. Farkları anlıyor. Zaten bu özel veya kapısının önemli kullanım alanlarından bir tanesi de karşılaştırma işlevidir. İki tane bit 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 karşılaştıracaksanız farklı olan bitleri fark eder. İki tane sayı geldi diyelim. Şöyle bir A sayısı, şöyle B sayısı geldi. Eğer bu A sayısıyla B sayısının dışlayan veyasını alırsanız hangi bitlerde farklı olduğu çıkan vektör hangi bitlerde farklı olduğudur. Mesela bu bir gelen yerlerde bu A ile B birbirinden farklıdır diye anlarsın. Hangi bitlerinin farklı olduğunu buradan anlarsın. Ve bunu eğer ve değil kapısıyla yapacaksanız şu formülü ve değil kapısı yapacaksanız şöyle bir şey çıkar. Görüyorsunuz ki burada dört tane ve değil kapısı kullanmak gerekiyor. Böyle az bir şey değil. V işlemi yapmak veya işlemi yapmaktan çok daha karmaşık bu şey. Bu dışlayan veya kapısı. Şu iki, iki tane girişi olan bir şey.
Dışlayan veya kapısı. X ile Y arasındaki işlevi yer değiştirirseniz aynı şey çıkar. Bunda bir sorun olmaz. Bir de birleşme özelliği vardır bunun. Ama genelde bu iki iki yapılır. Çünkü üçünün birden şöyle bir şey tanımı değil. Mesela bir sıfır birin X O R'unu al dersem ben sana aynı anda üç girişli nasıl alacaksın onu? Yani önce şunu alıp bundan sıfır ile sıfır sıfır mı çıkacak? İşte bir ile sıfır bir zaten ikisinde de aynı şey çıkıyor da bir, bir bakışta göremeyebilirsin. Yani aynı şey çıktığını bu birleşme özelliği söylüyor ama bir bakışta göremeyebilirsin bunu. bir sıfır birin. O da şuna geliyor aslında. Mesela böyle bir sıfır bir geldi diyelim. Bunun sonucu kaç çıkacak konusu içinde kaç tane bir olduğuna bağlı oluyor. Kaç tane sıfır, kaç tane bir olduğuna bağlı oluyor. Şöyle bir şey oldu. Bu özelliği, bu özel veya kapısının içerideki girişlerdeki bir sayısına karşı olan duyarlılığını daha sonra başka amaçlarla kullanmışlar. Ben bugün size e, özellikle parite kullanımını anlatmak istiyorum. İngilizcesi parity. Görüyorsunuz kitabınızdan bir tablo bu. Eşlik biti. Şimdi biz bu eşlik bitini niye kullanıyoruz? Türkçesi eşlik bunun. Niye kullanıyoruz? Bir tane tel var diyelim. Böyle karşılıklı haberleşeceğiz. İki tane ada var. Arada da bir tane tel var. Şimdi buradan sen bir tele böyle bir sinyal veriyorsun. Burada bir adam var. Burada da bir birisi var. Haberleşeceksiniz. Karşılıklı bir, bir telle bir bit gidiyor ve her defasında bir bit göndermek var. Şimdi buradan bir yazıyor. Şimdi telle arada ne olduğu belli değil. Belki buraya böyle yıldırım çarpıyor, bir şey oluyor. Yani manyetik bir alan var. Etkileniyor bu tel o manyetik alandan diyelim ya, bu baktığı zaman şuradan baktığında gördüğü bu tel üzerinden sıfır olabiliyor veya bir olabiliyor. Yani buradan sıfır gönderince bir görebiliyor. Şimdi burada oturan bir adam için arka arkaya bitler geliyor. Bunların hangilerinin doğru olduğunu denetlemek de mümkün değil. Karşıdan böyle geliyor, sekiz bitlik bir değer geliyor diyelim. Hangileri yanlış acaba? Nereden bileceksin? Eşlik biti bu sorunu ortadan kaldırmak için, karşılıklı anlaşmak için konmuş bir şey. Eşlik biti gönderilen değerin, yani saklanan değerin içerisindeki bir sayısının yanına kodlanmasıyla yapılıyor. Nasıl yapılıyor bu? Şimdi sen içinde kaç tane bir olduğuna bakacaksın. Mesela üç bitlik bir mesaj için bu sağdaki tabloya bakalım. İçinde kaç tane sıfır var? bir var. Hiç bir yok. Şimdi bu yanına bir tane bit koyuyorsunuz, eşlik biti. Kaç tane bir olduğunu gösterecek ama tam sayısını gösterir, gösterirse çok bit gerekir değil mi bize? Bir de bu arada bu eklediğiniz eşlik biti de, eklediğiniz bitte de hata olabilir. O hata olma olasılığını göz önünde bulundurarak, eklediğiniz bitteki hata olma olasılığını göz önünde bulundurarak onu da bu değerin içine katmanız lazım. Şimdi şöyle bir yöntem bulmuşlar. Bu biti ekleyelim. Bu bit dahil kaç tane bir var içinde? Şimdi eğer bu şu anda bu gördüğünüz çift eşlik, even parity deniyor buna.
Bu eklediğiniz bit değerin içindeki bir sayısını çifte tamamlayacak şekilde belirleniyor. Mesela şu anda bu değer ne? Çift mi? Çift sayıda bir var. Hiç bir yok içinde. O zaman değeri sıfır. İçinde bir tane bir olduğu için için içerdiği bir sayısını kendisi dahil çifte tamamlamak için bir tane bir daha koyuyorsunuz. Böylece iki tane bir oluyor. İşte bu değerde gene bir tane bir var şurada. Bir tane sen koyuyorsun. Çift eşlik olduğu için bu. İki tane bir oluyor içinde. Bu şekilde P değerini belirliyorsunuz ve karşı taraftan bakan peki hata olduğunu nasıl anlıyor? Şimdi şu değer geldi. Şurası geldi. Gelecek yani normalde. Şöyle bir şey gelirse, şöyle bir şey gelirse size karşıdan okuyan birisi olarak artık burada hata olduğunu anlarsınız. Niye? Bakarsın kaç tane bir var içinde? Tek sayıda bir var. Şimdi baştan anlaşmışsınız. Çift sayıda bir olmak zorunda. Yani çift eşlik kullanıyoruz. Gelen değerle tek sayıda bir varsa o zaman diyeceksin ki ya burada bir hata var. Burada bir hata yapıyor. Ama hangi bitte hata olduğunu bilebilir misin? Hangi bitte hata olduğunu bilemezsin. Burada yalnızca hatanın olduğunu anlayabilirsin. Yani şu eklediğin fazladan bitle hatanın olduğunu anlayabilirsin. O da bir bitlik hatanın olduğunu anlayabilirsin. Veya tek sayıda birlik hata. Mesela bir hata ne oldu? Şu, şu değeri göndermiştim. bir sıfır sıfır biri göndermiştim. Şuraya vurdu. Bu da bu çıktı en sonunda. Bir değerde değişiklik oldu. Bu çıktı en sonunda. E, aynı anda bir de buna vurdu diyelim ki. Sonuç bu çıktı. Aynı anda iki bitlik bir hata oldu. O zaman karşıdan bakan bakar der ki ya dört tane bir var. Çift sayıda bir var. Demek ki doğru geldi bu değer diyebilir. Hata olacaksa tek sayıda olması lazım. Mesela bunda da hata oldu. O zaman ne olur? bir, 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 sıfır çıkar. O zaman da çift sayıda bir olmadığı için içinde karşı tarafta hata olduğunu anlar. Hata olduğunu anlayınca ne yapabilirsiniz? İşte eğer az önceki adadan adaya konuşuyorsanız bir daha dersiniz ki ben bu veriyi yanlış aldım, bir daha gönder. Bir bilgisayarın içindeyseniz, bilgisayarda bir işlem yaparken bu hatayı fark ederseniz işletim sistemine gönderirsiniz, aynı işlemi bir daha yap diyebilirsiniz veya kendiniz aynı işlemi bir daha yapabilirsiniz hata olduğunu anladığınız zaman. Hata anlamanın, düzeltmenin değil anlamanın, bir bitlik bir hatayı anlamanın en temel yöntemidir bu eşlik bitini eklemek. Şimdi peki bu eşlik bitini nasıl hesaplayacaksın? Kaç tane bir olduğunu nasıl hesaplayacaksın? İşte bu X O R kapıları, dışlayan veya kapıları burada işe yarıyor. Karşıdan sen böyle kodluyorsun. Kodlarken değeri böyle kodluyorsun. Çift eşlik için. Böyle kodluyorsun, yaratıyorsun P'yi ama kodu açarken parite dahil, parite dahil açıyorsun. Böyle, böyle kodluyorsun. X, Y, Z'nin hepsini, çünkü ne olacak? Mesela bir, sıfır, bir. Bunu X O R'unu aldım. Burası bir geldi. bir, bir geldi. Burası sıfır geldi değil mi? bir, sıfır, biri görüyorsunuz. Şurada paritenin değeri sıfır. Açarken bir, sıfır, bir, sıfırı da beraber kod, kodu açarken hata olup olmadığını anlamak için buna, buna bakıyorsunuz. Tamam mı? Bu kodu yaratmak için, bu kodu açmak için sağ tarafta. Bu eşlik biti arkadaşlar çok sık kullanılan bir şey. Özellikle belleklerdeki hata düzeltme kodları. Çünkü şimdi sizin uzaydan gelen parçacıklar var. Şimdi şöyle bir dünya çizeyim ben size. Dünyanın üzerinde bir ozon tabakası da var ama uzaydan böyle parçacık geliyor. Güneşten geliyor, değişik yerlerden yüksek enerjili parçacıklar bunlar. Yüksek enerjili nötronlar diyorlar genelde. Bu geliyor şimdi dünyada bir yere çarpacak. Genelde ozonda, havada filtreleniyor ama ne kadar yüksekteyseniz, mesela uçaktaysanız daha fazla çarpıyor. Eğer uzaya çıktıysanız, yani bu bizim ozon tabakamızın dışına çıktıysanız, burada uydu falan koyuyorsunuz diyelim şuraya. Uydulara falan daha fazla çarpıyor bunlar. Hele Mars'a falan gönderiyorsanız, artık iyice açık uzaya açıldıysanız her taraftan bombardıman altındasınız sürekli. Sürekli hata oluyor devrenizden. Bir şey saklıyorsun. Sen şöyle bir değer saklıyorsun. sıfır, bir, bir, sıfır diye bir değer saklıyorsun. Bu üstüne bir parçacık vuruyor buraya. Bunu gidiyor bir yapıyor mesela. Veya bu biri sıfır yapıyor. Saklama türünün farklı olarak sıfır yapabiliyor. E ne olacak o zaman? Bu hatayı anlaman ya da düzeltmen lazım. Bu eşlik bitleri çok sık kullanılıyor. Şu anki işlemcilerinizde var. Belleklerde de var. E C C protected diyorsa bir bellek, error correcting code demektir bu E C C. Hata düzeltme kodları diyorsa bu parite bitleri, eşlik bitleri belleğinizde kullanılıyor demektir. Şimdi bunun bir doğruluk tablosu var. İşte nasıl buldun, error verir mi vermez mi diye şöyle bir şey gördüğünüzde hata verir. Niye? Eğer çift eşlikse tek, tek sayıda bir geliyorsa o zaman hata verir. Bu C'de bir varsa o zaman hata verir bu eşlik.